Bir kapıcının oğluydu ama kaderin kapısını kendi elleriyle açtı. Elinde bıçak, gönlünde dua, 10 yaşında başladı yolculuğa. Bostancı'nın tezgahında bir çocuk değil, bir efsane büyüyordu. Her kesişinde bir sabır, her sunumda bir inanç dokuyordu. Etin kokusunu aldı ama burnuna yalnızca lezzet değil, emek de sinmişti. Bir filozofisi vardı. İnek bir hayvan değildir, bir candır. O bize canını verir. Onun etine, sütüne, hatta gübresine kadar saygı duymalıyız. O hayata böyle bakardı. Et bir ürün değil, bir emanetti. Türkiye'nin dört bir yanını gezdi. Ekranlarda değil, gönüllerde yer etti. Çünkü o halkın adamıydı. Ne masa başı adamı, ne ünvanın esiri. Halkın içinden geldi. Halkın ta kendisiydi. Kimi dağ köyünde çocukların elini tuttu, kimi şehirde ocak yaktı, aş pişirdi. Binlerce çırak yetiştirdi, binlerce gönüle dokundu. Bir kasap dükkanından dünyanın dört bir yanına uzandı izi. Ellerinde doğan marka bugün 58 şubede taşıyor ismini. Ama o hala aynı Cüneyt'ti. Emeğin ustası, dürüstlüğün sesi, bir ustanın gölgesinde bile tevazu gibi duran bir yürekti. Hazreti Muhammed'in sözünü rehber bildi. Emekçinin hakkını teri kurumadan ver. Bu sözü yüreğine kazıdı ve her lokmada adalet sundu sofralara. Tarihini bilirdi, kökünü unutmazdı. Derdi ki, Tanrı'dan Metehan ile kut aldık. Fatih'in cesaretiyle büyüdük. Mustafa Kemal'in ışığıyla yürüdük. Yüreğinde bu toprakların sesi, damarlarında Türk'ün iradesi vardı. Ve her sohbetin sonunda şunu söylerdi. Hikayen yoksa hikaye olursun. O kendi hikayesini yazdı. Terle, ahlakla, inançla, adaletle. Dünya ona King of Meat dedi. Biz etin kralı diyoruz. Ama aslında o kalplerin kralıydı. Bir elinde bıçak, bir elinde merhamet. Yüreğinde ise yalnızca Türkiye vardı. Cüneyt Asan, bir isimden fazlası, bir ustalık değil yalnızca. Bir vicdan, bir emek, bir dua mirası.